Hocam geçen programda çocuk sahibi olmanın faziletleri hakkında konuşmuştuk. Süremiz dolduğu için çocuğa isim verme konusunda kalmıştık. Bu programda inşallah oradan devam edeceğiz. Ben hemen soruları sorayım hocam. Çocuğumuza isim verirken nelere dikkat etmeliyiz?
Evvela Hz. Peygamber Aleyhisselam'dan gelen rivayetleri cem edip öyle konuşmamız lazım. Çünkü sünnet olan isimler var, mekruh olan isimler var, hatta haram olan isimler var. Koyulması haram olan. Bir Müslüman bunları bilip buna göre çocuğuna isim vermesi lazımdır. Peki sünnet olan isimler nelerdir? 3 çeşit isim koymak sünnettir. Birincisi abd içeren. Misalen Abdullah, Abdurrahman. Yani Allahu Teala'nın esmasını abd ekleyip o şekilde koymak sünnettir. Ve hatta Peygamber Selam'dan gelen bir rivayette diyor Allah'ın en sevdiği isimler Abdullah ve Abdurrahman'dır buyuruyor. Hazreti Osman radıyallahu anh Habeşistan'da çocuğu olduğu zaman hanımına soruyor. Biliyorsunuz hanım Peygamber Selam'ın kızıdır. Diyor baban yani Hazreti Resulullah aleyhisselam burada olsaydı çocuğumuza hangi ismi koyardı? Diyor babamın söylediği bir söz var diyor. Allah'ın en sevdiği isim Abdullah ve Abdurrahman'dır. Diyor peki söylerken Abdullah'ı mı önce diyor da Abdurrahman'ı mı önce diyor. Abdullah o zaman çocuğumuza Abdullah ismini koyalım derdi. Sahabe-i kirama bakın. Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdullah, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Sahabe-i kiramdan Abdullah isminde belki yüzlerce sahabe vardır. Peygamber aleyhisselam bunu Allahu Teala'nın sevdiğini söylediği için bütün sahabe-i kiram nitekim çocuklarına Abdullah isimlerini fazlaca vermişlerdir. İşte Abdurrahman ismi de çoktur. Bunlar da sahabe-i kiram arasında çok yaygındır. İkincisi hamd içerenler. Birincisi abd içeren dedik ya. İkincisi de hamd içeren Muhammed aleyhissalatü vesselam. Mahmud, işte Ahmet. Bunlar hepsi hamd içeren, bunlar da sünnettir. Üçüncüsü de peygamber isimleridir. Yani işte Yunus, Zülkif, Elyesa, Yusuf vesaireler. Peygamber aleyhisselamın isimleri de sünnet olan isimlerdendir. Mekruh olan isimlere gelince Allahu Teala'nın isimlerini tek başına koymak mekruhtur. Mesela Samet gibi. Bunun başına Abdülsamet veya Metin gibi Abdülmetin veya Rahman gibi Abdurrahman, Rahim gibi Abdurrahim. Bunları tek başına koymak mekruhtur. Bunların yanına yani daha doğrusu başına abd kelimesini koyup o şekilde sunmamız lazımdır. O şekilde çocuğumuza vermemiz lazımdır. İkinci olarak meleklerin isimlerini de koymak mekruhtur. Yani Cebrail, Mikail, İsrafil dediğimiz çok yaygın kullanılan isimlerdendir. Lakin hadis kaynaklarımıza baktığımız zaman Hz. Peygamber aleyhisselam şöyle buyuruyor. İbn Hibban'da geçmesi lazım bu hadis. Peygamber aleyhisselam buyuruyor. Çocuklarınıza peygamber isimlerini verin, lakin melek isimlerini vermeyin. Meleklerin isimlerini koymayın diye Hz. Peygamber aleyhisselamın bize tavsiyesi vardır. O yüzden Cebrail, Mikail, İsrafil bu ve bu gibi isimleri koymak mekruhtur. Ayrıca sıfat olan isimleri koymak da mekruhtur. Yani mesela melek, mesela Resul, Nebi, bunlar bu isimleri de koymak ayrıca mekruhtur. Yine çocuklarımıza çok verilen bir isim vardır ki Furkan. Furkan ismi de mekruhtur. Çünkü Furkan Kur'an demektir. Furkan'ın diğer manası Kur'an-ı Kerim'dir. Nasıl ki çocuklarımıza Kur'an ismini veremiyorsa aynı şekilde çocuklarımıza da Furkan ismini vermeyeceğiz. Bu da mekruhtur. Bunun yerine Faruk ismi tercih edilmelidir. Yine son zamanda çok türeyen meyvelerin isimlerini de çocuklara vermek mekruhtur. Mesela adam kız çocuğuna çilek ismini veriyor veya limon vesaire böyle isimler var. Bunlar da mekruhtur. Çünkü bunlar zaten bir eşyanın isimleridir. Bunlar da mekruhtur. Ayrıca cinsiyet ortaklığı olan isimleri de koymak mekruhtur. Mesela Deniz gibi. Hem erkeğe veriliyor hem kadına veriliyor. Bu isimleri de çocuklarımıza koymamız mekruhtur. Hem çocuğun psikolojisini de düşünerek gerçekten bazen alay konusu olabiliyor çocuk okulda vesaire içtimai hayatında alay konusu olabiliyor. Bu alay konusu olmasın diye bu cinsiyet ortaklığı olan isimleri de vermek uygun değildir, mekruhtur. Yine tahkir edici olmayan hayvan isimlerini de çocuklarımıza koymak mekruhtur. Misalen şahin, aslan, kaplan, doğan vesaire. Bunları da yine çocuklarımıza koymak mekruhtur. Tahkir edici olmayan, mesela aşağılanma olmayan. Zaten tahkir edici olursa bu kesinlikle haramdır. Tahkir edici hayvan isimleri eşek, Allah muhafaza köpek vesaire, bunlar zaten haramdır. Yine anlamı güzel olmayan, anlamı güzel şeyleri karşılamayan isimleri koymak da mekruhtur. Mesela savaş gibi. Bu da mekruh. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Hasan dünyaya geldiği zaman Peygamber aleyhisselama geliyor. Diyor ki ya Resulallah ben oğlumun ismini Harp koyacağım izin verirsen. Malumunuzdur ki harp savaş demektir. Hazreti Peygamber izin vermiyor, koymuyor. Sonra Hüseyin doğuyor radıyallahu teala. Yine geliyor ya Resulallah harp koyayım mı? Koyma diyor. Sonra Muhsin doğuyor. Yine harp koyayım mı diyor. Yine Peygamber aleyhisselam izin vermiyor ve harp koyulmuyor. Niye? Anlamı güzel değil savaş. Onun yerine barış koyuyoruz. Barış daha güzeldir. Savaştan güzeldir en azından. Bunlar tercih edilirse daha güzel olur. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamberimizden sonra aleyhisselam bazı evliliklerinde çocukları olmuştur ve hiçbirine harp ismini vermemiştir. Peygamberimiz 3 defa reddedince daha hiçbir çocuğuna da harp ismini koymamıştır. O yüzden anlamı güzel olmayan bu şekilde bu isimleri de koymak mekruhtur. Savaş gibi. Bu ve bu gibi isimler, anlamı güzel olmayan isimleri çocuklarımıza vermek bu da mekruhtur. Hani meşhur bir filmde var ya Memati. Memati ismi de manası ölüm demek olduğu için yine çocuklarımıza vermek mekruhtur. Yine anlamı hiçbir şey ifade etmeyen isimler var. Bunları da koymak mekruhtur. Mesela çok yaygın olan bir şey size söyleyeyim. Mesela örnek veriyorum. Erkeğin ismi Ahmet'tir. Kadının ismi Fatıma'dır. Ahmet'in AH'sini alıyorlar. Fatıma'nın Fat'ını alıyorlar. Ahfat diye çocuklarına isim veriyorlar. Bu da çok yaygın olmuş artık. Bu da mekruhtur. Çünkü anlamı hiçbir şey ifade etmiyor. Yani peygamber isimleri varken, işte Allahu Teala'nın isimleri varken, onların başına abd koyacak varken bu ve bu gibi isimlere niye insan böyle peşine düşüyor? Gerçekten anlama güçlüğü çekiyoruz. O yüzden böyle anlamı hiçbir şey ifade etmeyen isimleri de koymak mekruhtur. Bir de bizde bir algı var. Diyoruz ki Kur'an'da olsun, Kur'an-ı Kerim'de olsun. Bu defa Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir kelimeyi oradan alıyorlar, çocuklarına isim olarak koyuyorlar. Misalen Esila. Ayet-i kerimede bu isim var. Evet, bukraten ve asila diye ayette var ama Esila'nın manası orada akşam demek. Yani sen çocuğuna akşam diye bir isim koyuyorsun. Bu çok doğru değil. Mekruhtur. Yani ismin illa Kur'an-ı Kerim'de olması şart değildir. Ebu Bekir Kur'an'da yoktur. Ömer Kur'an'da yoktur. Osman Kur'an'da yoktur. Ali Kur'an'da yoktur. Bu ve bu gibi illa ki Kur'an'da olacak diye bir kaide yoktur. Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın çocuklarının isimlerine bakalım. Sahabe-i kiramın isimlerine bakalım. Yani bunların çoğusu Kur'an'da yoktur.
Hazreti Peygamber'in çocuklarının ismi Ümmü Gülsüm, Rukayye, Zeynep, bunlar da Kur'an'da yoktur. O yüzden sadece Kur'an'da olsun deyip de oradan bir kelimeyi cımbızlayıp çocuğumuza koymak doğru değil ve mekruhtur ki işte sonra ortaya böyle manasız manasız isimler çıkıyor. Mesela bir isim var meşhur. Aleyna, manası üzerimize demek. Manası üzerimize, yani hiçbir şey yok yani. Sadece sen koyuyorsun çocuğuna Aleyna, Aleyna'nın manası üzerimize. Ne üzerimize bir şey yok. Yani o yüzden bu da mekruhtur. Ayrıca çocuklarımıza sadece Nur ismini koymak da mekruhtur. Yani Allah'ın Celle Celaluhu sıfatı, Allahu nuru semavati vel ard, Allah yerin ve göğün nurudur ki ayet-i kerime olduğu için sadece Nur ismini koymak da mekruhtur. Nuru tek başına koymak da mekruhtur. Ama İbnül Cevzi rahimehullah diyor ki isimlerin başına veya sonuna da koymak mekruhtur. Mesela Nur Ali veyahut da Esma Nur veya Ayşe Nur, Fatma Nur, Muhammed Nur vesaire. Bunları da koymak bu şekilde mekruh olduğunu söyleyen alimlerimiz var. Ama yine tam anlamıyla ismin başına ve sonuna eklenmesi mekruh mudur diye soracak olursanız, yani bazı alimler mekruhtur diyor. Uzak durmak en evla olanıdır. Yine mekruh olan isimlerden devam edecek olursak, kainatla alakalı, dünya ile alakalı, dünyadaki maddelerle alakalı isimleri de koymak mekruhtur. Mesela dünya, evren, okyanus, deniz, bunları da koymak yine mekruhtur. Yani onlar zaten bir yere, bir şehre veya bir maddeye isim olarak verilmiş. O ismi kalkıp da bir çocuğa vermenin bir anlamı yok. Yine işte gökyüzündeki yıldız, ay, güneş, bu isimleri de koymak mekruhtur. Mekruh isimleri bu şekilde tamamladıktan sonra haram olan isimlere baktığımız zaman haram olan isimler de vardır. Yani çocuğa koyulması haram olan isimler. Bunlar evvela kafirlikle meşhur olarak ölmüş olanların isimleridir. Mesela Nemrut, mesela Firavun, Ebu Cehil vesaire. Yani bunlar küfürle artık alem olmuş, meşhur olmuş insanlardır. Bu isimleri de bir insanın çocuğuna vermesi ki zaten kimsenin vereceğini zannetmiyorum ama yine de haram olan isimlerdendir, yani aklımızda bulunsun. Yine biraz önce de bahsettiğimiz üzere tahkir edici olan hayvan isimleri haramdır. Eşek gibi, köpek gibi. Bunun yanı sıra eski Yunan mitolojisinde işte tanrı dedikleri isimleri de koymak mekruhtur. İşte Kayra bunlardan birisidir. Melisa bunlardan birisidir vesaire. Bunları da çocuklarımıza vermek haramdır. Bu isimler de koyulmaz. Ayrıca manası kötü çağrıştıran isimleri de koymak haramdır. Mesela Kezban manası yalancı demek veya Sanem manası put demek. İşte bu ve bu gibi isimleri de çocuklarımıza verilmesi haramdır. Bu isimlere de dikkat edeceğiz inşallah. Yine bazı işittiklerimize göre mesela çocuklara Vesnan, Hannas diye isimler veriyor. Bunlar şeytan isimleridir. Mesela Vesnan veya Hannas ki ayet-i kerimede var Hannas diye. Bunlar şeytan isimleridir. Biraz yani isim koyarken iyi araştırmak lazım. Veyahut da hiç alakasız uydurma rivayetlerden koyuyorlar. Yok cennete düşen ilk yağmur damlası vesaire, Tuana gibi mesela. Tabi bu haram olmasa da çok da doğru da değil bu isimleri koymak. Çünkü rivayetlerde yoktur böyle şeyler. Yok cennete yağmur yağacağı bile yani hangi rivayette var onu da bilmiyoruz ama nereden buluyorlar onu da bilmiyoruz. O yüzden işte yok cennete düşen ilk yağmur damlası, yok cennetten çıkan ilk çiçek. Bunlar gibi şeyler de çok doğru değildir. Yine haram olan isimlere Devam edecek olursak dediğimiz gibi Vesnan, Hannas bu şeytanın çocuklarının ismidir. Bunları da vermek kesinlikle haramdır. Ayrıca kafirlerde meşhur olmuş isimler Theodor, George, Michael vesaireler. Bunları da koymak kesinlikle haramdır. Yani haram olan isimleri de böyle bu şekilde anlatmış olduk.
Hocam sünnet isimlerini zikrederken hamd içeren isimlerden olan Muhammed isminin özel bir fazileti var mıdır?
Şimdi Peygamber Aleyhisselam'ın ismi Muhammed'dir biliyorsunuz. Tabi 201 ayrı ismi şerifi de var ama kendisinde alem olan, meşhur olan Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Bu isimlerden birisini vermek, yani Muhammed ve Ahmed isimlerinden birini vermek çok faziletlidir. Hadis-i kutsi şöyledir. İzzetime ve celalime andolsun ki diyor, ismi Muhammed ve Ahmed olanları ben cehenneme sokmayacağım diyor. Hadis-i kutsidir. Yani Muhammed isminin ayrı bir fazileti vardır. Ayrıca Hazreti Ali'den gelen bir rivayette diyor, kimin sofrasında Muhammed ve Ahmed isminde birileri olursa o sofradan bereket eksik olmaz diyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor. Diyor ki kimin 3 çocuğu olur da onlardan birine Muhammed ismini vermezse bana vefasızlık etmiş olur diyor. Yani kişinin 3 tane erkek çocuğu olursa illa ki onlardan birisini Muhammed vermesi lazımdır. Peygamber Aleyhisselam'a olan vefa borcu olarak bunu yapması lazımdır. Vefa gereği bunu yapması lazımdır. Hazreti Hüseyin'in torunlarından Cafer el-Sadık şöyle buyuruyor. Diyor ki mahşer meydanında diyor dedem Muhammed'in ismi olan herkes diyor cennete doğru yürüyecek. Yani kimin isminde dedemin Muhammed Aleyhisselam'ın ismi varsa o cennete doğru yürüyecek. Yani Muhammed isminin bu da faziletini anlatan büyük bir rivayettir. Yani bir evde bir Muhammed, iki Muhammed olması hiç kimseye zarar vermez. Peygamber Aleyhisselam diyor ki sizden birinizin evinde bir Muhammed, iki Muhammed, üç Muhammed olsun. Yani mesela koyarsın çocuğuna Muhammed Emin, Muhammed Ali. Mesela böyle Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın isimleri olursa en güzel şey olacaktır.
Allah razı olsun hocam. Muhammed adında birine seslendiğimiz vakit salavat getirmemiz gerekir mi?
Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın ismi anıldığı zaman salavat çekmek biliyorsunuz ki vaciptir. Ama biz çocuğa seslenirken o niyetle seslenmiyoruz. Çocuk diye seslendiğimiz için salavat getirmek zorunda değiliz. Çünkü biz Peygamberimizin ismi Muhammed Aleyhisselam, onun ismi anıldığı zaman salavat getirilir. O isim bir çocuğa da verilse, bir büyük birine de seslendiğimiz zaman salavat getirmek zorunda değiliz.
Peki hocam diğer bir sorumuz ise koyacağımız bir isim çocuğun hayatını, kaderini etkiler mi?
Şimdi çok kader konusuna değinmeyeceğiz. Çocuğun aslında isminin koyulması da bir kaderdir. O yüzden çocuğun kaderini etkileyen şey ismi değildir. Bu kadar açık ve nettir. Hangi ismi koyarsanız koyun, çocuğun kaderini ne zorlaştırır ne kolaylaştırır. Kader zaten yazılıdır, Allah'ın bir kanunudur. Onu daha sonraki programlarda kader konusunda daha detaylı konuşuruz inşallah.
İnşallah hocam. Peki hocam düşük olan çocuklara isim konulur mu?
Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselam diyor, düşük olan çocuklarınıza isim verin. Lakin bunun ne kadar bir merhalesinde isim verilmesi fıkıh alimleri arasında tartışılmıştır. Kimi ulema işte 3,5 ay 4 aydan sonra düşük olursa isim verin derken, kimisi de cenin halinde de düşse isim verin buyuruyor. Yani genel olarak görüş şudur. Sonuçta cenin de olsa o çocuktur. Yine bir isim vermek de zor değil. Senin adını ben örnek olarak veriyorum. Senin ismini ben Faruk olarak koydum deyip çocuğu o şekilde defin yapılsa güzeldir.
Allah razı olsun hocam. Peki hocam isim değiştirmek caiz midir?
Şimdi eğer insan isminden razı değilse, kötü bir isimse veya kötüyü çağrıştıran bir isimse, zamanında anne baba koymuşsa değiştirebilir, bir mahsuru yoktur. Yani kişi Kötü değilse de değiştirebilir yani. Kişi mesela diyor ki benim ismim Fatih'tir. Bundan sonra Salih olsun diyor. Olabilir. Kişi bunu değiştirebilir. Kişinin kendi tercihidir.
Hocam peki isim değiştirdikten sonra ezan ve kamet gerekli midir?
Yani isim değiştirdikten sonra ezan ve kamet gerekli değildir. Niye? Çünkü ezan ve kamet çocuğun ilk duyacağı ses olması içindir. Yoksa isim koyulması için değildir. Ezan ve kamet çocuğun dünyadaki duyduğu ilk ses ezan sesi olsun diyor. O şekilde okunmaktadır. İsim değiştirildikten sonra daha önce benim ismim Salih'ti, şimdi Muhammed olsun diyorum. Veya Muhammed Salih yaptım diyorum. O şekilde ismi değiştiriyorum. Ezan ve kamete de gerek yoktur. Ezan ve kamet çocuğun dünyadaki duyduğu ilk kelimeler, ilk ses olması içindir.
Peki hocam çocuğun ismini babası mı okumalı yoksa başkası da okuyabilir mi?
Yani şimdi Peygamber Aleyhisselam'dan gelen rivayetlere, sahabe-i kiramdan gelen rivayetlere baktığımız zaman sahabe-i kiramın çocuğu olduğu zaman kendileri okumazdı. Getirirlerdi Peygamber Aleyhisselam'a, Hazreti Peygamber Aleyhisselam kulağına isimleri okurdu. Yani biz de böyle çocuğumuz doğduğu zaman memleketimizde bulunan salih bir zata, güzel bir insana bunu götürüp okursa, hani burada çok hoca efendi çağırıyorlar biliyorsunuz. Ne de o salih biliyorlar onları. Daha diyor benden daha iyidir, daha temizdir. O yüzden diyor o okusun. Yani böyle salih zatın okuması daha faziletlidir ama tabii ki de babası da okuyabilir. Yeter ki ezan ve kâmeti bilsin. Okuyan kişi ezan ve kâmeti okusun, ismini koysun. Yani isim koymayı bildiği müddetçe bir sorun yok. Herkes koyabilir ama yine bizim tavsiyemiz böyle salih bir insanın, güzel bir alim ulemanın koymasıdır. Çünkü onların duası da bereketlidir. Ona yapılan dualar da çok bereketlidir. O yüzden orada o şekil olursa daha güzel olacaktır.
Peki hocam çocuğa isim verme hakkı kime aittir?
Çocuğa isim verme hakkı kesin kes babaya aittir. Bazı yörelerde işte anneye mi babaya mı veya babanın babası hayattaysa işte zorla torununa kendi isim veriyor. Bunlar caiz değildir. İsim verme hakkı babaya aittir ve mahşerde de baba sorguya çekilecektir. Çocuğuna güzel bir isim verdin mi vermedin mi diye. Hazreti Peygamber aleyhisselam ne diyor? Bir evladın diyor babası üzerindeki haklarından birisi de ona güzel bir isim vermesidir. Burada direkt Peygamber aleyhisselam baba dediği için hak burada direktmen babaya geçmiş oluyor. Ayrıca siyer kaynaklarından bize aktarıldığına göre Hazreti Peygamber aleyhisselamın çocuğu oluyor Fatıma annemiz. Doğduğunda 605 yılında Hazreti Peygamber eve geliyor. Hazreti Hatice annemizin de aklında kendi annesi var. Annesinin ismi de Fatıma. Diyor ki inşallah Muhammed Aleyhisselam, yani o zaman peygamberlik de yok, çocuğa benim annemin ismini verir. Peygamber Aleyhisselam geliyor, çocuğu kucağına alıyor, ismini Fatıma koyuyor. Diyor ki ben sana annemin adını verdim diyor. Hatta Hazreti Hatice sorunca deyince ki ya ben de ne kadar çok istemiştim ki annemin adı olsun. Hazreti Peygamber Aleyhisselam diyor ki bir latife olarak bunu kullanıyor Peygamberimiz. Diyor evet diyor ama ben kendi annemin adını verdim diyor. Yani Hazreti Ali'nin annesi olarak ben kendi annemin adını verdim. Peygamberlikten sonra da Maria annemizden doğan Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Peygamber Aleyhisselam'ın oğlu olan İbrahim Aleyhisselam'a doğduğunda ne diyor? Diyor ki benim dün gece bir evladım oldu ve ben ona İbrahim adını verdim. Yani bizzat kendisi vermiştir ve bu hak da babaya aittir. Yani kişi istişareli olarak yapsın. Hani hak onunsa da üstüne basa basa da zorbalıkla da yapmasın. İstişareli bir şekilde hanımını incitmeden veya babası hayattaysa babasını incitmeden, hatta benim oğlum olduğunda ellerinizden öper hocam, salih bir zattan bir tavsiye alacaktım. O zaman hocam geldim Rahmetli babama sordum, dedim ey babacığım dedim bir evladım oldu. Eğer sen de müsaade edersen ben şu zattan isim tavsiyesi alacağım dedim. Yani o bana isim versin diye bir salih bir zat vardı. İşte ben bunu mesela istişare olsun diye söyledim. O zaman da babam dedi ki ya tabii ki de onlar salih zatlardır, onlardan alacaksın dedi. Bizden mi alacaksın böyle. O da böyle mütevazilik yaptı. Allah rahmet etsin kendisine. Yani böyle güzelce gidip söylenirse ey babacığım ben oğluma Ahmet ismini koymak istiyorum, Muhammed ismini koymak istiyorum. Böyle gibi gibi güzelce söylenirse inşallah daha güzel. Ne o tarafı incitip ne bu tarafı dargınlığa uğratmadan güzel bir isim koymak en güzeli.
Hocam peki çocuklara birden fazla isim koymak caiz midir?
Yani caizdir hocam ama çok da suyunu çıkarmadan, çok da abartmadan böyle işte mesela Muhammed Emin güzeldir, sadedir, çağrılıyor. Ama bazen birbirine öyle bir zıt isim veriyor ki mesela Muhammed Ebu Bekir. Biraz hem zor hem meşakkat. O yüzden çocukların içtimai hayatı, sosyal hayatı, okulu, askerliği vesaire düşünülüp öyle bir isim verilmesi lazım. Eskiden biz ismimizi sınav optiğine yazardık. Şimdi o da kalktı da gerçi. Mesela sınav optiğine yazarken çocuğun ismi düşün çok uzun bir isim. Çocuk onu yazarken çok yorulur, meşakkat çeker, zorluk çeker. Askerde seslenirken zorluk çeker. Bunun bütün sosyal, içtimai hayat düşünülüp çocuğa öyle kısa öz bir isim verilmesi lazımdır. Yani 2 veya 3 isim de verilecekse bunlar dikkate alınır. O şekilde güzel. Tabii 3 isim biraz fazladır ama 2 isim yani en güzeli tek öz isimdir ama yine bu şekilde ayarlayabilirsiniz. 2 isim vermek de 3 isim vermek de caizdir. Lakin bu söylediğim şartlar düşünülüp öyle verilse daha güzeldir.
Peki hocam toplumda şöyle bir söylenti var. Çocuğuma nazar değmesin diye bir ismini saklayayım. Bu doğru mudur hocam?
Şimdi toplumda böyle bir söylenti var, evet. Çocuğumuza nazar büyü değmesin diye bir ismini saklayın, gizli tutun, kimseye söylemeyin. Örnek çocuğun ismi Muhammed Emin ise Ahmet'i de siz kendiniz saklayın ki çocuğa büyü nazar değmesin. Böyle bir şey yoktur, hurafedir. Çocuğa nazar büyü yapılacaksa sadece isminden değil, saç telinden de yapılıyor, atletinden de yapılıyor, bir giyim elbisesinden de yapılıyor. O yüzden çok da bu şey doğru değil yani. Normal çocuğun ismi neyse odur.
Hocam rüyada gördüğümüz bir ismi illa koymak gerekir mi?
Hocam şöyle, rüyada bir isim görülürse illa onu koymak şart değildir. Çünkü rüyayla amel edilmez. Mesela çok genellikle hanım kardeşlerimiz bu rüyayı görüyorlar. İşte rüyalarında aksakallı bir ihtiyar geldi de işte İsmail koy dedi gitti falan. İşte çocuğuma İsmail koymak zorunda mıyım veya koymasam bir şey olur mu gibi bir söz konusu, kesinlikle böyle şeyler yoktur. Rüya ile amel edilmez. Rüyada bir isim görülürse illa o ismi koymak gerekmez. Hatta bazı anne babalar hocam sırf istediği isim olsun diye de eğer böyle bir şey söylerse Allah muhafaza, yani görmediği bir rüyayı gördüm diye anlatırsa Peygamber aleyhisselam diyor ki en büyük yalancı, en büyük iftiracı görmediği bir rüyayı gördüm diye anlatandır. Buna da dikkat etmek lazım. Allah muhafaza işte bazen yıldızı zayıf olanlara işte rüyamda gördüm, şu ismi koy, bu ismi koy denildiği zaman hassas davranabiliyorlar. Bunu da suistimal etmemek lazım. Böyle yalana, iftiraya başvurmamak lazım.
Peki hocam İslam'da göbek adı diye bir şey var mıdır?
İslam'da göbek adı yoktur. Tek bir isim vardır. O da ezan kâmet okunurken koyulan isimdir. Başka bir isim yoktur.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de hocam.
Hocam bazı yörelerde kerahat vakti isim konuldu mu çocuğun ömrü az olur diye bir söylenti var. Kerahat vakti isim konulur mu?
Konulur normalde. İsmin koymanın bir vakti yoktur. Kişi müsait bir zamanda ismini çocuğun kulağına okuyabilir. Yani kerahat vakti okunursa çocuğun ömrü dar olur, şöyle olur. Bunlar hepsi hurafedir, batıl inançtır. Bu ve bu gibi şeylerden uzak durmak lazımdır.
Peki hocam İslam'da ismin ağırlığı var mıdır?
İslam'da ismin ağırlığı yoktur. Belki bazı insanlar bunu tecrübe etmişler. İşte Yusuf ismindeki adam hapse giriyor. İsmailler kurban oluyor tabiri caizse diyeyim yani. Ama bunlar hepsi tamamıyla tevafuktur. Denk gelmedir. Yani her Yusuf zindanda, her İsmail kurbanda, her İbrahim ateşte diye kesinlikle bir kaide yoktur. Bunlar tamamıyla tevafuktur. Öyle denk gelmiştir. Yoksa İslam'da kesinlikle ismin ağırlığı yoktur.
Hocam toplumumuzda çocuğa isim konulduktan sonra 2 rekat namaz kılınıyor. Bu doğru mudur?
Yani hocam eğer bu bir şükür vesilesiyle, şükür namazı niyetiyle kılınıyorsa bunda bir beis yoktur. Ama bu bir gelenek haline gelmişse, çocuğa isim koyduktan sonra iki rekat namaz kılacak, bu kesinlikle bid'attır, doğru değildir hocam. Yok, eğer şükür gayesiyle kılınıyorsa zaten bunda bir beis de yoktur. Kılınabilir.
Peki hocam İslam'a yeni giren bir insanın ismini değiştirmesi gerekir mi?
Yani eğer ismi küffar memlekette alem olmuşsa, meşhur olmuşsa ismini değiştirmesi lazım. Mesela örnek vereyim, George. Artık küffarda meşhur olan bir isimdir. Bunu değiştirip yerine Müslüman ismi, güzel bir isim koymak lazımdır. Yani değiştirmek zorundadır.
Peki hocam çocuğun doğumu dini günlere denk geliyorsa o ismi koyması gerekir mi? Misalen Ramazan ayında doğmuşsa Ramazan ismini koymak gibi. Bayramda doğmuşsa bayram ismini vermek doğru mudur?
Evet, yani böyle bir şart yoktur hocam. Kişi dilediği ismi verebilir. Hoşuna gitmişse Ramazan, Ramazan ismini de verir. Ramazan'da doğması şart değil. Veya Arefe günü doğmuşsa Arif ismini veya Arife ismini vermesi de şart değildir. Kişi dilediği ismi verebilir yani. Doğum insanın ismini etkileyen bir şey değildir.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Peki hocam vefat etmiş bir insanın ismini koymamız onun kaderiyle özdeşleşir mi?
Yani vefat etmiş birinin kişi ismini koyabilir. Sonuçta onunla bir alakası yoktur onun. Mesela Ahmet isminde biri 30 yaşında vefat etmişse ve bu da diyelim çocuğun dayısıdır örnek. Çocuğa Ahmet ismi verilirse o da 30 yaşında vefat edecek diye bir kaide yoktur. Kesinlikle bunlar hurafedir, batıl inançlardır. Hiçbir alakası yoktur. Kimse kimsenin kaderinden etkilenmez. Kader hepsi müstakildir. Herkes kendi kaderini yaşar. Kimse kimsenin kaderinden kesinlikle isim konusunda özellikle etkilenmez. Yani hatta şöyle bir şey de soruyorlar. Ölenin ruhu etkilenir mi? Ölenin ruhu da etkilenmez. Ölen ölmüştür. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun deyip geçeceksiniz. Çocuğunuza da vermenizde bir beis yoktur. Zaten bizim verdiğimiz çoğu isim hepsi ölenlerin ismidir zaten. Hayatta olanlarınki de veriyoruz ama mesela Ahmet Muhammed hiç mi ölen yok? Bunun içinde 10 yaşında ölen de var, 100 yaşında ölen de var yani. Bir farkı yok hocam.
Peki hocam çocuğa isim koyarken pratik olarak böyle kısaca bize gösterebilir misiniz?
Yani şöyle, evvela abdestimizi alacağız. Abdestli bir şekilde. Ayakta olacak. Çocuk kişinin kucağına, isim koyacak kişinin kucağına verilir. Çocuk başı sağ elin üzerinde, ayakları sol elin üzerinde bir şekilde. Böyle bu şekilde çocuğu kendine yakınlaştırır. Çocuğun sağ kulağına Ezan. İşte bildiğimiz ezan. Ama bunu böyle bağırıp çağırarak değil, normal kısık sesle çocuğun duyacağı kadar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye devam eder. Sonra hafif böyle çevirir, sol kulağına da kâmet getirir. Diyor ki işte Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sonunda sadece işte kad kâmeti salah okur. Kâmet getirildikten sonra çocuğun yüzüne karşı senin adın Fatih, senin adın Fatih, senin adın Fatih denilir. İşte kızsa senin adın Ayşe, senin adın Ayşe, senin adın Ayşe diye sonra çocuğa dua edilir orada. Bayağı o isim koyulurken dua yapılması çok faziletlidir. Çok da makbuldür böyle. Çocuğa bolca dua yapılır. İmanlı büyümesi için, imanlı yetişmesi için, güzel bir nesil olması için, hayırlı bir nesil olması için çocuğa dualar yapılır. O dualardan sonra amin velhamdülillahi rabbil alemin deyip Fatiha'yı verecek ve isim konusu bitecek. Çocuğa ismini bu şekilde koyacak. Ondan sonra tahnik var. Çocuğa tahnik yapar. Yani hurmayı ağzında ezer. Hazreti Peygamber Aleyhisselam öyle yapmıştır. Gelen bütün çocuklara isim koyarken emme kabiliyeti daha fazla olsun diye böyle hurmayı ağzında çiğneyip böyle şehadet parmağını sürüp sonra da çocuğun damağına veya dilinin üzerine böyle Peygamber Aleyhisselam sürmüştür. Bunun hurma olması şart değildir. Şekerli bir şeyle de olabilir hocam. Lakin hurma olması daha faziletlidir. Çünkü Peygamber Aleyhisselam her zaman bunu hurmayla yapmış. Bir de tabi isim koyulurken şöyle olması daha güzeldir. Mesela bir aileye bir yemek verilir. Aile büyükleri bir araya gelir. O yemekten sonra da çocuğun ismi koyulur. Sahabe-i kiram, tabi'in hep bunlara önem vermiş. Tabi çocuğun ismini koyarken unutulmuş sünnetlerden birisi vardır ki çocuğun ismini 7. gün vermektir. 7. gün çocuğa isim koymak sünnettir. Peygamber Aleyhisselam her zaman çocuklara ismi 7. günü koymuştur. Böyle Peygamber Aleyhisselam bunu takip etmiştir. Misalen çocuk bugün doğduysa, diyelim bugün cumaysa önümüzdeki perşembe 7. gün olur. 7. gün çocuğa ismi verilir. 7. gün içerisinde koymak sünnettir. Hatta akikası da o gün kesilir. Mümkünse sünneti de o gün yapılır. Tabii biz bu konulara da değineceğiz inşallah. Bir sonraki programlarımızda akikaya, sünnet ettirmeye falan da değineceğiz. Bunların hepsinin 7. güne sığdırılması da ayrıca sünnettir. Ve çocuğun isminin mümkünse camide koyulması da ayrı bir sünnettir. Bu da unutulmuştur. İnsanlar artık evlerde merasimle koyuyor. Halbuki çocuğun isminin camide. Peygamber Aleyhisselam bütün çocukların hemen hemen ismini camide koymuştur. Yani sahabe-i kiram ya Resulallah bir evladımız oldu deyince al getir camide ismini koyalım buyurmuştur ve camide o şekilde çocukların ismini koymuştur. Bunlar tabi şartlar neticesinde çocuk hastaysa vesairese bunlar o anki şartlara göre ayarlanacak şeyler. Bunlar sünnet olan şeylerdir. Ve bir insan evladını ne kadar sünnet üzeri büyütürse, ne kadar sünnete riayet ederse evladı da o kadar salih olacaktır. Rabbul Alemin cümle evlatlarımızı salih salihalardan eylesin.
Amin. Allah razı olsun hocam.
Allah sizden razı olsun. Bir de ayrıca hocam 7. gün çocuğun saçlarının, yani anne rahminde olan saçların tıraş edilip ve o saç ağırlığınca altın veya gümüş verilir. Zaten çok fazla bir şey gelmez. 1 gram bile gelse işte altın müsaitse kişi altın olarak, yani altın miktarınca verir. Müsait değilse gümüş olarak bunu bu şekilde verip bu da çok faziletli amellerdendir. Hazreti Peygamber Selam'a işte geldiler. Peygamber Selam ismini koydu. Git saçlarını tıraş et, ağırlığınca gümüş tasadduk et diye Peygamber Selam böyle tavsiyeleri vardır. Bunlara da inşallah dikkat etmemiz lazımdır.
Allah razı olsun hocam. Çok istifade ettik. Son olarak neler söylemek istersiniz hocam?
Son olarak Rabbül Alemin bütün evlatlarımızı salih eylesin, saliha eylesin inşallah.
Bize de sünnet üzeri büyütmeyi nasip eylesin. Bu zor zamanda, bu kötü zamanda çocuklarımızı muhafaza etmeyi Rabbim bizlere nasip müyesser eylesin. Çocuğu olmayanlara da Rabbul Alemin tez zamanda hayırlı evlatlar nasip eylesin. Hayırlı nesiller nasip eylesin. Allah sizden razı olsun inşallah hocam.
Sizlerden de hocam, Allah razı olsun.
Allah razı olsun, dua edin.